Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El cüzü saminu vel aşrune 28. cüz. Zalike işte bu, yani onların dünyada da ahirette de cezalandırılmaları neden dolayıdır? Bi ennehum onlar şâkku karşı geldiler Allah'a ve Rasulehu ve Resulüne. Evet, bu onların Allah'a ve Resulüne, peygamberine karşı gelmelerinden dolayıdır. Bunun bu sebepledir. B'den sebep anlamını aldık. Ve men yuşakki kim karşı gelirse Allah'a fe innallâhe muhakkak ki Allah şedidül ikab azabı şiddetli olandır. Evet, kim Allah'a karşı gelirse Allah azabı şiddetli olandır. Kim Allah'a karşı cephe alırsa bilmeli ki Allah cezalandırmada çok çetindir. Evet. Ma gadatüm sizin kesmeniz min linetin bir hurma ağacını ev teraktümü ha ya da onu bırakmanız kaimeten gaimeten ayakta bırakmanız ala usuliha kökleri üzerinde. Evet, herhangi bir hurma ağacını kesmeniz de kökleri üzerinde ayakta bırakmanız da febi iznillahi Allah'ın izniyledir. Ve bunun içindir veliyuhziye. Evet, burunlarını sürtmesi içindir. El fasıkine fasıkların, yoldan çıkmışların. Evet, ve bu yoldan çıkmışların burunlarını sürtmesi içindir. Evet, yoldan çıkanları rezil etmesi içindir. Evet, kısa mealine baktığımız zaman arkadaşlar, ayet Müslümanların Yahudilerin hurma ağaçlarından bir kısmını kesmeleri üzerine ortaya çıkan sıkıntılı durumlarını gidermek için nazil olmuştur. Şöyle ki Allah Resulü Yahudilerin hurmalarının kesilip yakılmasını emredince onlar ya Muhammed hani sen yeryüzünde fesat çıkarmamakla emrolunmuştun dediler. Bu konuda bazı müminler bile tereddüte düştü. Bunun üzerine bu ayet-i kerime indi. Bu olaya dayanarak alimler kendileriyle harp edilen kafirlerin kale ve binalarının yıkılmasında, ağaçlarının kesilmesinde bir sakınca olmadığı kanaatine varmışlardır. Ve ma o şey ki efae verdi Allahu Allah kime verdi? Ala Rasulihi peygamberine. Minhum onlardan yani onların malından. Evet, Allah'ın onlardan yani onların malından Resulüne verdiği, evet, peygamberine ganimet olarak verdikleri, ganimet olarak verdiği şeylere gelince fema evceftüm siz koşturmadınız.
Koşturmuş değilsiniz. Aleyhi ona, o mala, min haylin, şimdi min açıklıyor. Nedir o mal? Min haylin attan, ev, vela rikabin veya deveden. Evet. Allah'ın onların mallarından peygamberine ganimet olarak verdiklerine gelince siz onlar için ne at oynattınız ne de deve. Evet, ya da Allah'ın onlardan alıp Resulüne fey olarak verdikleri için siz at veya deve koşturmuş değilsiniz. Velakinnallâhe, fakat Allah yüsellidu, üstün kılar, rusulehü, elçilerini, alâ men yeşâ, dilediği kimselere. Ama Allah elçilerini dilediği kimselere üstün kılar. Vallahu Allah ala külli şeyin, her şeye gadirun, kadirdir, gücü yeter. Allah her şeye kadirdir. Ma o şey ki efae verdi Allahu Allah ala rasulihi peygamberine. Min ehlil kura. Evet, ülkeler halkından. Evet, yani fethedilen ülkeler halkından. Allah'ın fethedilen ülkeler halkından peygamberine verdiği ganimetler, şeyler yani ganimetler felillahi Allah içindir, velir rasuli ve peygamber içindir, peygamberi içindir, velizil kurba akrabalar, yakınlar içindir, vel yetama yetimler içindir, vel mesakini yoksullar içindir, ve ibnis sebili ve yolda kalmışlar içindir. Allah'ın fethedilen ülkeler halkından peygamberine verdiği ganimetler Allah, peygamber, yakınları, yetimler, yoksullar ve yolda kalmışlar içindir. Peki niçin böyledir? Key la yekûne, olmasın diye. Evet, o ganimet olmasın. Nedir olmasın? Düğleten. Bir zenginlik, bir devlet. Beynel agniyai, zenginler arasında. Kimden o zenginler? Minküm. Sizden, içinizden. Evet, o ganimetler Allah, peygamber, işte akrabalar, yetimler, yoksullar, yolda kalmışlar içindir. Böylece o mallar içinizden yalnız zenginler arasında dolaşan bir devlet olmaz.
Evet, ve ma o şey ki ataküm size verdi er rasulü rasul veya ve ma ataküm size verdiği şey er rasulü rasulün peygamberin verdiği şey fehuzuhu siz onu alın ve ma nehaküm sizi nehyettiği şey ise anhu o şeyden fentehü siz nihayete erdirin. Evet, ondan sakının. Peygamber size ne vermişse onu alın ve size neyi yasaklamışsa ondan kaçının. Ve ittegu ve sakının, Allah'a karşı gelmekten, Allah'a saygısızlık etmekten sakının. Ve tegullah yani Allah'tan ittika edin, saygısızlık etmekten kaçının. İnnallâhe şüphesiz Allah şedidül igabi cezalandırmada çok çetindir. Kuşkusuz Allah cezalandırmada çok çetindir. Peki bu gelirler kim içindir? Lil fugarai fakirler içindir. El muhacirine muhacir olan, hicret eden fakirler içindir. Ellezine öyle hicret eden o fakirler ki, öyle fakir muhacirler ki ellezine uhricü uzaklaştırılan, çıkarılan, uzaklaştırılan min diyarihim yurtlarından ve envalihim ve mallarından. Niçin, nasıl, neden uzaklaştırılıyorlar bunlar? Yebtegûne istedikleri için, peşine düştükleri için, fazlen bir lütuf minallahi Allah'tan ve rizvanen ve onun rızasını istedikleri için. Bu gelirler Allah'ın lütuf ve rızasının peşine düşerek, evet, ve yensurune ve yardım ederek devam ediyor cümle. Allah'e Allah'a ve Resulehu ve peygamberine. Evet, bu gelirler Allah'ın lütuf ve rızasının peşine düşerek Allah'a ve Resulüne yardım ederlerken yurtlarından, diyarlarından ve mallarından uzaklaştırılmış olan yoksul muhacirler içindir. Yoksul muhacirlerin hakkıdır. Ülaike işte onlar, hüm onlar, es-sadigun, sadıkların, dosdoğru olan kimselerin ta kendileridir. İşte onlar dosdoğru kimselerdir. Evet, devamında Ensar'ın muhacirlere karşı tutum ve davranışları ifade ediliyor. Vellezine tebevve'ü. Evet, yerleştirmiş olanlar. Evet, veya yerleşmiş olanlar. Ettara bu yurda yani Medine'ye. Vel imane ve gönüllerine de imanı yerleştirmiş olanlar. Gönülden inanmış olanlar. Evet, min gablihim. Onlardan önce.
Evet, onlardan önce bu yurda yerleşmiş ve gönülden inanmış olanlar, yuhibbüne severler. Kimi severler? Men hacera göç edenleri, ileyhim kendilerine göç edip gelenleri severler. Vela yecidüne ve hissetmezler, bulmazlar. Fi sudurihim içlerinde, kalplerinde, sadırlarında haceten bir ihtiyaç, yani bir rahatsızlık duymazlar. Neden dolayı? Mimma ütü verilenlerden dolayı. Evet, yani onlara verilenlerden dolayı içlerinde bir rahatsızlık duymazlar. Onlara, muhacirlere verilenlerden dolayı içlerinde bir rahatsızlık duymazlar. Ve yusirune ve tercih ederler. Ala enfusihim kendilerine. Onları ne yaparlar? Kendilerine tercih ederler. Velev kâne olsalar da bihim onlarda olsa da bihim onlarda hasasatün bir ihtiyaç. Evet, yani ihtiyaç içinde olsalar bile onları kendilerine tercih ederler. Ve meyyuga kim kurtulursa, evet, kim korunursa, korunmayı başarırsa, şuhha nefsihi, nefsinin bencilliğinden korunmayı başarırsa, korunabilirse, fe ulaike işte onlar, hüm onlar el müflihun kurtuluşa erecek olanlardır. Evet, kim nefsinin bencilliğinden korunmayı başarırsa işte kurtuluşa erecek olanlar onlardır. Evet, baştan bu ayet-i kerimeye bakacak olursak, daha önceden Medine'yi yurt edinmiş ve gönüllerine imanı yerleştirmiş olan kimseler, kendilerine göç edip gelenleri, kendilerine hicret edip göç edip gelenleri severler. Ve onlara verilenlerden dolayı içlerinde bir rahatsızlık hissetmezler. Ve la yecidûne fî sudûrihim haceten. İçlerinde bir rahatsızlık hissetmezler. Kendileri zaruret içinde bulunsalar bile onları kendilerine tercih ederler. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa işte onlar kurtuluşa erenlerdir. Sadakallahu lazim.